Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar, sosyal medya Gökberk Demirci ve Özge Yağız barıştılar diye çalkalanıyor. Arkadaşlar, bundan önceki videomda paylaşmıştım. Detay önemli kardeşim ve Gökberk Demirci'nin parmağındaki yüzük onların barıştılar söyleyebiliriz arkadaşlar. Fakat Özge Yağız'ın bundan önceki videomda banyoda olan fotoğrafında arkadaşlar parmağında nişan yüzüğü yok. Fakat Gökberk Demirci'nin bugünkü paylaşımında nişan yüzüğü var ve herkes onların barıştıklarını söylüyorlar. İnşallah doğru olur arkadaşlar. Bildiğiniz gibi birkaç gündür Gökberk Demirci ve Özge Yağız fanları onların barışması için ellerinden geleni yaptılar arkadaşlar. İnşallah doğru olur. Arkadaşlar, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.